Bu İbrahim gelmedi Allah aşkına. Ha, bırakmış bizi kız gezdirmeye gitmiş.
Vallahi hala gelmemiş.
Oy.
Baba ayıptır, ayıp.
Ha, ne oldu? Geldik.
Yok, mola verdik. Tövbe yarabbim.
Ya kimse bir şey demedi.
Ha, öyle bakışıyoruz zaten.
Ha, ya belki Kürtçe biliyorlardır, konuşsanıza. Çavayı başı kro.
Baba bir sus Allah'ını seversen. Ya adamlar Türkçe bilmiyor kaldı ki Kürtçe konuşacak.
Beni niye uyandırdınız o zaman?
Ya sabır.
Evet, kahveler geldi.
Yeah, coffee, I think. Nice.
Thank you.
Thank you so much.
Thank you.
Ne demek, ben thank you.
Bu da dünden razı ha.
Ay.
That's good.
Fantastic.
That's good.
It's really good.
They love it.
<laughs> Just a little, right?
Maybe we should give them the presents?
Oh, yeah, after the coffee.
Okay.
Yeah.
Okay.
Okay.
After the coffee, we have presents for you.
Yeah. Gifts.
Gifts.
Ya Said abi, hani papaz Hanna sana İngilizce öğretmişti?
Şimdi Hanna'nın bana öğrettiği İngilizce İngiliz İngilizcesidir Faruk. Oysa bunlar Amerikan. Vallahi aksan tutmuyor.
Ha siktir pezevenk. Ya <laughs> kusura bakmayın, ağzımdan kaçmıştır.
Ya anlamıyorlar zaten, rahat ol.
Doğru diyor. Siktir orospu çocuğu.